Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Atalanta'nın geçmiş performanslarına baktığımızda, genellikle karşılaşmalarda üstün olduğunu görmekteyiz. Özellikle son maçlardaki gol atma başarısı ve maçları domine ediş biçimi dikkat çekiyor. Bu durumun ev sahibi avantajıyla birleştiğinde Atalanta'nın bu karşılaşmadaki potansiyelini takdir edebiliriz. Diğer yandan Monza'nın son maçlarındaki gol atma kapasitesi ve defansının performansı Atalanta'ya kıyasla daha düşük seviyede kaydedilmiştir. Ancak futbol her zaman sürprizlere açık bir spor olduğunu hatırlayarak, her iki takımın da gol atabileceğini göz önünde bulundurmakta fayda vardır. Tahmin M S bir Vimp, iki nokta beş üst oran bir nokta altmış iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.